Yani. Yemek de yemek, yemek yemeyelim.
Ya bak sigara içemiyoruz. Bırakmıyor.
Kapalı alanda içmiyoruz abi. Ya. Kusura bakma, hakkını helal et.
Tamam.
He dükkan olduğu için he.
E tamam abi hiçbir şey.
Dinle ya, biraz Ahmet Bey dinle. Belki bir bildiği var.
Tamam ben kalkayım abi
Otur.
Bir dakika oturur musun abi?
bekle. Vallahi
Bir
Otur otur lan lan.
bekle.
video kapanış yapalım gidersin.
Cihangir.
Buradan Mehmet abi, Cihangir abi herkese bir Allah'a ısmarladık. Ee, video kanalımıza abone olmayı unutmasınlar.
Biz buradan sevgilerimizi saygılarımızı. Parayı verenlere teşekkür ediyoruz. Allah
Kanalımı,
Evet.
razı olsun.
kanalımıza abone olmayı.
Enerji Bakanlık teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Tamam Mehmet abi senden de.
Burası Türkiye Mersin otuz üç T M sıfır bir Cihangir Göktaş.
Evet Mehmet abi senin de bir kimliğini alabilir miyim?
Sevgilerimizi gönderiyoruz.
Sen de son sözünü söyle kapatalım hadi.
Ya Allah Leyla. Abone olun, like, like atmayı unutmayın. Ha ben bir şey daha diyeceğim. Ha, bak bir dakika dur. Bak bir dakika söyle. Kardeş, e, lütfen abone olun, like atmayı unutmayın.
Cihangir abi el sallar mısınız? Mehmet abi senden de ricam.
He, he,
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
he, tamam ben bir şey daha diyeceğim. Kardeş hepimiz etten kemikten yapılmışız. Kimse ama kimse yerinde baki değil.
Amin abi. Amin abi.
Ben, ben Allah diyorum, başka bir şey demiyorum ben.
Amin.